Bir Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Meğer şimdiye kadar çayı hep yanlış demliyormuşuz. Çayı yanlış demleyip kendinizi zehirlemeyin. Siz de sofralarınızı taçlandıracak lezzette bir çay mı demlemek istiyorsunuz? İşte size birkaç püf noktası. Birçok farklı çay içme ritüellerimiz var. Çay her zaman mükellef bir kahvaltı sofrasının olmazsa olmazı. Elbette beş çayında yapılan sohbetlerin en vazgeçilmezi. Hamur işlerinin en yakın arkadaşı. Çoğunlukla uzun kış akşamlarında yemek sonrası televizyon keyfinin en güzel eşlikçisi olarak karşımıza çıkıyor. Değişmeyen tek şey çayın hayatımızdaki yeri. Peki hayatımızda bu denli büyük yer tutan çayı demlerken nelere dikkat etmeliyiz? Herkesin kendine özel bir tekniği, her uzmanın farklı bir görüşü var. Ancak bir genelleme yapacak olursak aşağıdaki noktalara dikkat etmek iyi bir başlangıç olabilir. İyi çay nasıl demlenir? Daha lezzetli bir çay demlemek istiyorsanız dikkat etmeniz gereken ilk nokta kullandığınız demlik. Cam, porselen veya toprak demlikte demlenen çaylar metal demlikte hazırlanan çaylara göre çok daha lezzetli oluyor. Musluk suyu yerine temiz su kullanmak çayınızın tadını etkileyen faktörlerden bir diğeri. Ayrıca çayınızı asla bekletilmiş suyla demlememelisiniz. Çay değil, kendi ellerimizle zehir demliyormuşuz. Türkiye olarak tiryakisiyiz. Özellikle yanlış demleme sağlık sorunlarına davetiye çıkarıyor. Türk mutfağının geleneksel içecekleri arasında çay çok önemli bir yere sahip. Bitki çayları her ne kadar sağlığımız için çok yararlı olsa da çayın yeri ve önemi her zaman farklıdır. Ancak yanlış şekilde demlediğiniz çayla çeşitli sağlık sorunlarına davetiye çıkarabilirsiniz. Çayın acımaması ve uzun süre dayanması için demlemiş olduğunuz çayı ocak üzerinde bekletmemenizi öneririz. Bu durum çayın acımasına sebebiyet verebilir. Ocak üzerinden alın. Bu nedenle çay iyice demlendikten sonra muhakkak ocak üzerinden alınmalıdır. Aksi takdirde başta gastrit ve ülser olmak üzere midede meydana gelebilecek hasarlara sebebiyet verebilir. Yüksek ısıya maruz bırakmayın. Çayı demlerken veya demledikten sonra yüksek ısıya maruz bırakmamalısınız. Yüksek ısıda kalan ve demlenen çay insan sağlığı için büyük tehdit oluşturabiliyor. Kanser riski var. Sürekli yüksek ısıda ve kaynar bir şekilde içilen çay ilerleyen zamanlarda kanser hastalıklarına sebebiyet verebiliyor.
Buruk bir tat bırakır. Dışarıda içtiğimiz çayların yüksek ısıya maruz kaldığını nasıl anlarız diyorsanız, acımaya yüz tutmuş, ağzınızda fazla buruk bir tat bırakmasından anlayabilirsiniz. Kaynamamış su ile demleyin. Çayı muhakkak kaynamamış su ile demlemeniz gerekiyor. Aşırı bir şekilde kaynamış su çaya döküldüğü zaman çayın içerisinde bakteri oluşmasına sebebiyet verebilir. Çayın tadının acıması da genellikle bu sebeplerden meydana gelmektedir. Çay rutubet alır. Çay demlerken yapılan bir diğer hata ise daha henüz çay suyu sıcakken üst demliğe çay koyulmasıdır. Bu yöntemle çay rutubet alır ve henüz demlikteyken bayatlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi Bir Bilgi kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Bir Bilgi kanalımızla kalın.